Değerli izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Barcelona ile oynayacağız. Şampiyonlar Ligi çeyrek final mücadelesinde Barcelona ile eşleşiyoruz. İşte her iki takımın kadroları ekranda. Düdük çaldı, Barcelona mücadele başlıyor. Kunde pasını verdi Rafinha. Geçemiyor. Şimdi Blome. Ramadani. Morris. Geçti rakibini. Şimdi Wright. Pasını veremedi, dönen top. Dembele. Şimdi Pedri kaybediyor. Brown pasını verdi Morris. Şimdi Ramadani bıraktı Hernandez. Kaleye baktı, vurdu kaleci son anda korner. Şimdi orta, kafa dönen top, bir vuruş daha dışarıya gidiyor. Üst üste etkili pozisyonlar. Morris şimdi Conte pasını verdi. Rafinha. Saç. Arroyo. Rakibine çarptı şimdi Gavi. Busquets. Kaybetti Busquets. Orta alanda şimdi Ramadani. Önünde bomboş bir alan bıraktı. Şimdi Morris'e. Arroyo. Araya girdi şimdi Pedri. Pedri kaybetti. Ramadani şimdi bıraktı Morris'in koşu yoluna. Morris girdi ceza sahasına. Morris mükemmel bir gol. Harika bir gol Jos Morris. Ceza sahasına doğru girdi. Vuruyor. Mükemmel bir gol. Busquets. Hernandez araya girdi. Balde. Şimdi Arroyo. Hernandez alamıyor. Gavi. Dembele. İçeri doğru orta, skor araya girdi, uzaklaştırdı. Gavi. Pedri gol arıyor Barcelona. Pedri. Balde ileriye doğru taç.
Ve ilk yarı sona eriyor. İkinci yarı başlıyor Skors'la. Şimdi Hernandez. Aldı topu, söktü oradan. Arroyo araya girdi. Şimdi Balde. Kaybetti Hernandez. Mükemmel pas Wright. İçeriye arka tarafa doğru müdahale var. Şimdi Source. Verdi pasını. Dani vuruyor dışarıya. Ramadani. Az farkla dışarıya gidiyor. İşte mükemmel bir vuruş ama top çerçeveyi bulmuyor. Ter Stegen. Balde kaybetti. Kritik noktada şimdi Hernandez girdi ceza sahasına. Hernandez karşı karşıya pasını verdi, gitmiyor top. Hernandez. İçeri doğru kaleci Ter Stegen topa sahip oluyor. Garcia pasını verdi şimdi. Balde yerde kaldı, faul. Sarı kart. Orta içeri doğru Busquets. Balde. Şimdi Dembele. Faul. Alex Balde sakatlanıyor. İşte burada diziyle müdahale ediyor. Alonso. Arroyo. Şimdi Pedri. İçeri doğru Jones izin vermiyor Wright. Dani pasını verdi Hernandez'e. Karşı karşıya kalabilir Hernandez. Şimdi bıraktı sol kanada Morris'e. Morris geldi ceza sahasına doğru, gitmiyor. Şimdi karşı karşıya Rome vuruyor dışarıya. Blome. Dembele çıktı, De Jong oyunda. 80. dakika. 79 evet. Fatih yerde kaldı ve faul. Orta kafa dönmüyor. Şimdi Pedri gol arıyor. Barcelona Fatih. Ansu Fati. Fatih ceza sahasına girdi. Pasını verdi Roberto. Karşı karşıya dışarıya, inanılmaz bir pozisyonda.
86. dakikada yakaladığı en net fırsatı değerlendiremiyor Barcelona. Şimdi Hernandez. Hernandez diyor. Hernandez pasını verdi şimdi. Dani karşı karşıya vuruyor. Kaleci inanılmaz kurtardı. Alba geçemiyor. Bir pas daha. Şut, kaleci tekrar izin vermiyor. Gerçekten devleşti kalecisinde Ter Stegen. Ve mücadele sona eriyor. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.